Logar deliğine sıkışmış bir kedinin yardım çığlığıydı bu. Tekerlekli sandalyedeki sınırlarım başkaları için engel olabilir ama ben biliyorum ki gerçek engel kalplerimizdeki duvarlardır. O minik kediyi kurtarmak için uzandığımda tatlı tatlı baktı bana. Aslında kendi sınırlarımı da aşıyordum böylelikle. İnsanlar şaşırdılar. Bir engelli birey nasıl böyle bir cesaret gösterip mazlum bir kediyi kurtarabilir? Ama unuttukları bir şey vardı. Merhamet hiçbir zaman engel tanımazdı. O minik kediyi kucağıma aldığımda sadece bir kediyi değil, umudun ta kendisini kurtarmıştım. Birbirimize sımsıcak sarılmıştık. O bana tatlı tatlı bakmıştı. Titreyerek montumun içine sokulmuştu. Nefesimle ısıttım onu. Kalbimin sıcaklığıyla sarmaladım ve o an anladım ki bazen en büyük mucizeler en küçük anlarda gizlidir. Çevremizdekilerin bakışları değişti. Tabii insanlar alkışladılar. Garipti insanlar. Gerek yoktu. Çünkü her merhametli bir insanın yapması gereken bir davranıştı bu. Ben o masum tatlıya güvenle baktım. Çünkü dünyanın bütün alkışlarından daha değerliydi onun bakışları. Hemen yanı başımda artık huzurla uyuyan bu minik can bana şunu öğretti. Gerçek güç engellerimizi aşmakta değil, başkalarına umut olmakta gizliydi.